Hanımım.
Sofrayı hazırladınız mı?
Hazır. Murat bunları getirdi.
Ne ki bu?
Vallahi bakmadım. Murat Yusuf Bey gönderdi Hamiyet Hanım'ın deyince.
Ah bildim. Herhalde yüzüğümü yaptırdı. Evet. Güzel olmuş. Görümcem bu yüzüğe sahip olmak için ortasından çatladı. Ama rahmetli kayınvalidemle küsünce bu da bana yadigar kaldı. Nasıl?
Vallahi size çok yakışıyor hanımım.
Ay geçenlerde taşı düştü, o kadar üzüldüm ki. Neyse, inşallah bir daha olmaz.
Abla kız, gördün mü yüzüğün taşını? Kocaman. Biz ömür boyu çalışsak alamayız vallahi.
Kızım, az laf, çok iş. Değil mi? Bu mevzular bizim çenemizi yorar ancak. Götür şunları sofraya. Aç kızım sen de şu telefonu, aç.
Aa, ne oldu kızım, hani yemeğe gelmeyecektin?
Beni işe almadılar anne.
Nedenmiş o?
Onların aradıkları özellikler bende yokmuş çünkü.
Aman boş ver. Sana iş mi yok? Gel bak bamya yaptım, seversin. Gel otur ye.
Yemeyeceğim anne.
Karamel artık senin. O artık senin atın.
Ne yani, sen şimdi atını bana mı hediye ediyorsun?
Hı hı. Al sende kalsın.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yusuf Bey sizi bekliyor efendim.
Yiyorlar mı hala?
Seslenirlerse diye bekliyorum ben de.
Aferin kızım. Sen buralara göz kulak ol. Ben bir ablama gidip geleceğim, tamam mı?
Tamam abla.
İyi haydi.
Aptal Havva. Aptalsın. Anladın mı adamın niyetini sonunda? Hı? Aptal. Ya. Bir bu eksikti.
Niye açmıyorsun telefonunu?
Duymadım.
Hani parmağında yüzük? Halbuki bir hevesinen koca taşı görmeye geldiydim. Kendine sandığın yüzük Hamiyet Hanım'ın göz bebeğiymiş meğer.
Tamam teyze. Sen haklı çıktın. Derdi beni yatağa atmakmış. Anladım. Bana evlenme teklif edecek diye hayal kurarken otel odasının anahtarını gönderdi paşa.
Ama ben dedim, ayağın yere bassın. Yusuf'u ağa düşürmek o kadar kolay değil dedim. Sen uçtun gittin.
Teyze ne olur bu gece üstüme gelme.
Anahtarı yolladı.
Ben de bir ışımla yukarı çıktım, sen beni ne sandın dedim. Bastım tokadı, eve geldim.
Ne?
Duydun işte teyze, duydun ya.
Kız sende hiç akıl yok. Ha karşısına geçip ben senin eğlencen değil karın olacağım demişsin açıktan. Ha tokatlamışsın. Bu iş bitti. Sen o tokadı koca Yusuf Hancıoğlu'na değil, kendi geleceğine atmışsın. Hayır, üstürbuyla postanı koysan neyse. Artık yüzüne bakmasa yeridir.
Ne yapsaydım teyze? Hı?
Ben de senin için ölüyorum bitiyorum deyip kollarına mı bıraksaydım kendimi? Öyle mi yapsaydım?
Sen daha dik o kırılası burnunu emi. Aferin. Kız bir lafı söylemenin 50 türlü yolu var. Hı. Ama nerede sende o akıl? Saman alevi gibi hemen yanıyor. Sade karşındakini yaksa ateşin neyse. Kendin de yanıyorsun, haberin yok.
Teyze, kusura bakma. Ben her gün elin adamlarıyla oyun çevirmiyorum. Kan beynime sıçradı, ne yapayım?
Söz dinle. Dinle ki burnun kabartmasın. Kız bir düşün. Ne kadar yaklaşmıştın. Yusuf'un dikkatini nasıl çekelim derken sen ondan balona bindin kız. Tam odasına çağırmışken mağrur bir edayla böyle yapmanız beni çok kırdı diyecektin. O zaman Yusuf bunun altında ezim ezim ezilirdi. O mahcubiyetinen sana daha çok yakınlaşırdı. Seni başka kızlarla aynı kefeye koydu diye pişman olup gönlünü almaya çalışırdı. Ama sen kalk tokat at. Marifet ya. Kızım, erkekler ezik kadınları sever. Dik başlıları değil.
Çok yaklaşmıştık değil mi teyze?
Ne fayda. Bildiğini okudun gene. Ulu sözü dinlemeyen ulur kalır dediydim. Aha, aha.
Teyze, çok kızmış mıdır?
Yok canım, hiç kızmamıştır. Niye kızsın? Kızım bir de soruyor mu? Bu yaptığını sineye çekmez o.
Teyzem, sen bir yoklasan. Gördüğün zaman lafını açsan, benden bahsetsen. Ha? Sen anlarsın kızıp kızmadığını.
Sen yık geç, arkanı ben toplayayım öyle mi?
Ne olur teyze? Ne kaybedersin? Onu en iyi sen tanıyorsun.
Ya anladın sonunda. Ha biraz geç oldu ama anladın. Belertme öyle gözlerini. Bakacağız. Ama sözümü dinleyeceksin. Şayet aranızın düzelmesi için bir ihtimal varsa dediğimden katiyen çıkmayacaksın. Anladın mı?
Anladım. Söz. Ama sen de öğren kızmış mı kızmamış mı?
İyi.
Ah.
Ben de buraya yazıyorum. Bu gecenin bedelini ağır ödeteceğim ona. Çok ağır ödeteceğim.